Evet, Beyblade fırlatma tekniği. Bakın, fırlatıcınızı bir dakika lütfen. Böyle hafif yamuk tutarak daha iyi yapabilirsiniz. Hadi bakalım. 3. Neyse, fırlatayım artık. Bakın, bu normal. Normal fırlatmada olan bu. Şimdi yamuk fırlatalım. Al hadi. Ben yamuk fırlatıyorum. Sen düz fırlat. 3, 2, 1, hadi fırlat. Bakın şimdi nasıl kazandı. Göya benim altıma girdi halde. Evet, daha güçlü öyle değil mi? Tabii ki. Gördün mü? Bir de o yamuk fırlatsın. Hadi 3, 2, 1, hadi fırlat. Sağa fırlat. Sağa fırlatmadım. Bir de üstüme atma. O zaman dışarı çıkarsın. Hadi 3, 2, 1, hadi fırla. Bakın gördünüz mü? Beni nasıl fırlattı? Hem de üstüme geldi. Bu yamuğun gücü işte. Yani yamuk dediğim şekil değil. Neyse, görüşürüz. Başka videolarımızı izleyin izlemeyin sikerim.